Günaydınlar, günaydınlar. Küllerimden doğarım, kara kışta güller açarım diyen şifalanan güvercinlerim. Hepimize günaydınlar. Hayallerimize, ideallerimize kavuşmamız için cesaretli adımlar atarken küllerimizden tekrar doğabileceğimizi, yana yana, yıkıla yıkıla doğru yolu bulabileceğimizi söylüyor gökyüzü durumu. Koç burcundaki Neptün ve Ay kavuşumuyla duygularımız coşabilir, hayallerimize, hedeflerimize daha cesur adımlar atabiliriz. Ama bu noktada bazen hayal kırıklıkları ile gerçekle ne gerçek ne hayal karıştırabiliriz. Buna dikkat etmekte fayda var. Ama cesur olmak konusunda Plüto ve Uranüs'ten de güzel destekler var. Bizi üzen, kıran konular, yıktığımız köprüleri tekrar onarma enerjisi çalışıyor. Aklımıza ani fikirler gelip bizi hayallerimize kavuşturabilir. Dikkat edin kendinize.